Merhabalar hanımlar, Cemre İğne Oyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni modellerden güzel bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olarak zil işaretini de aktif ederseniz bundan sonraki yükleyeceğim videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videolarımı izleyerek ve beğenerek kanalıma destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. İp numaralarımızla başlayalım. Pembe ipim 610 numara. Sarı ipim 443 numara arkadaşlar. Hemen modelimi de şöyle göstereyim. Bu şekilde yeni çıkan modellerden gerçekten çok da hoş duran bir model oldu arkadaşlar. Hemen yapılışına geçelim. Ara modelimi bu şekilde yaptım arkadaşlar. Böyle üçer tane pırpır şeklinde. Sonrasında modelimin gövdesine geçerken 5 tane pırpır zürafa yaptım. Sonrasında 4 tane daha zürafa yapacağım. 4 tane daha zürafa yaptım ve 4 zürafanın üzerinden geri döneceğim. Üzerine 3 tane daha zürafa yapacağım. Tekrar en baştaki zürafama batıyorum. Bu şekilde ipimi atarak diğer baştaki zürafama batarak bir köprü yapıyorum. Tekrar köprümün en başına ipimi atıyorum. Bu halkamın içine de 9 tane pırpır yapacağım.
Pırpır sayıma 9 dedim galiba arkadaşlar. Yanlış söyledim. 11 tane pırpır yapacağız buraya. 11 tane pırpırımı yaptım. Bu yan taraftaki zürafalarıma batarak aşağıya ineceğim. Şöyle beyaz renk bir ipimi aldım arkadaşlar. Bunu 3 kat yapacağım. Şöyle 3 kat yaptım ipimi. Renkli ipimi de alıyorum. Onu da şöyle baş tarafa koyuyorum ve buradaki ilk pırpırımdan düğümümü atıyorum. Bu şekilde beyaz ipimi de içine alacak şekilde her bir pırpırıma düğümümü atarak böyle minik zürafa yaparak başa kadar geçeceğim.
Bu şekilde ilk sıramı tamamladım arkadaşlar. Şöyle beyaz iplerimi keseceğim. Burada sarı ipimi de keseceğim arkadaşlar. Beyazı dibinden kesiyorum. İsterseniz bu beyaz ipi koyduğunuz zaman üstünden ilk zürafayı geçerken şu şekilde tersten de koyup yapabilirsiniz. O zaman sarı ipinizi kesmeden devam edersiniz modele. Şimdi ben düz taraftan yapmayı tercih ettim. İpimi tekrar buradan tutturacağım. Bu ilk zürafamın içerisinden tutturuyorum ipimi. Dediğim gibi eğer tersten yapmış olsaydık zaten ipim burada olacaktı ve kesmeme gerek kalmayacaktı. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Çok fark eden bir şey olmuyor. Buradaki ilk zürafamın içerisine batıyorum. Modelimizin en dikkat gerektiren kısmı zaten bu son aşaması arkadaşlar. Burada bu pırpırlarımızın boyutunun aynı olması çok önemli. Modelimizin düzgün durabilmesi için. Her bir zürafamın içerisine iki tane pırpır yapıyorum.
Yandaki zürafama direkt geçiş yapıyorum. Her bir zürafamın içerisine önce geçiyorum. Sonra iki tane pırpır yapıyorum. Arkadaşlar, modelimin yapılışını izlerken beğen butonuna da basmayı unutmayın lütfen. Beğenileriniz benim için çok önemli. Videomun daha çok kişiye ulaşması için, YouTube'un öne çıkarması için beğenileriniz önemli arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın lütfen.
Bu şekilde arkadaşlar şöyle ortasındaki süsünü de yapalım. Burada en ortadaki bıraktığım zürafaya batıyorum. Bu şekilde modelimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Çok çok hoş duran, çok güzel bir model oldu gerçekten. Çok çok beğendim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şöyle yakından da tutayım. Ekran görüntüsü almak isteyenler alabilir. Ayrıca videolarımın detaylı resimleri Cemre İğne Oyası Instagram sayfamdan da bulabilirsiniz. Beni oradan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yine çok güzel bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.